ونقص من إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamını, meclisini, istihbarat teşkilatını, emniyet ve silahlı kuvvetlerini, başbakanlık makamını teslim almayı amaçlayan ve bunun için devlet kurumlarını ve milleti bombalamaktan çekinmeyen bir yapı ile karşı karşıya kaldık. Bu hain darbe teşebbüsü sadece devlete değil, bizim irademize de yapılmıştı. Bu darbe girişimi bizim temel hak ve özgürlüklerimizi ve bizi biz yapan değerleri elimizden almayı amaçlayan bir girişimdi. Bayrağımıza, devlet kurumlarımıza, devlet büyüklerimize, hak ve özgürlüklerimize kasteden bu alçak girişim milletimizin kahramanca savunması ile püskürtüldü. Milletimiz hem devletini hem de demokrasisini korumayı bir görev bildi. Canı pahasına darbecilerin silahlarına engel olarak devletini, iradesini ve demokrasisini kurtardı. Bu darbe girişiminde milletimiz tıpkı 1000 yıl önce Malazgirt'te olduğu gibi bu coğrafyaya vatan olarak sahiplenme konusundaki kararlılığını ortaya koymuştu. Anadolu topraklarını hayat alanı olmanın ötesinde istikbali olarak gördüğünü tüm dünyaya haykırmıştı.
Sinsice yerleştikleri bütün o kritik noktalarda milletin üzerine, milletin topuyla, tüfeğiyle, Türkiye içinde hem de uluslararası çapta bütün bunları konuşacağız sevgili izleyiciler. Çok kıymetli konuklarımız var. Ve